Çok eski zamanlarda köyün birinde Yusuf ve Züleyha adlarında bir karı ve koca yaşarlarmış. Bunların İsa, Zehra, Şevval ve Yakup adlarında dört tane çocukları varmış. Bu aile köyde yaşadığı için çiftçilik ve hayvancılık ile uğraşırmış. Buğday, arpa, mercimek ekerler, koyun, inek ve keçi beslerlermiş. Köyleri şehre uzak olduğundan sürekli şehre gidip gelemezlermiş. Bir ihtiyaçları olduğunda iki ayda bir şehre giderlermiş. Günlerden bir gün Züleyha Hanım çocuklarının giysilerinin çok eskidiğini ve mutfak yiyeceklerinin bitmek üzere olduğunu fark eder. Bu durumu kocası Yusuf'a söyler. Yusuf Bey de beslediği hayvanlardan bir tane kuzu ve ambardaki buğdaydan iki çuval alıp şehrin yolunu tutmuş. Çünkü o zamanlar para kullanılmıyormuş. Yusuf Bey şehre geldiğinde çocukları için giysi alacağı yere gelmiş. Birbirinden güzel kazaklar, pantolonlar, ayakkabılar seçmiş. O zamanlar para kullanılmadığı için dükkan sahibine iki çuval buğday vermiş. Yani takas yapmışlar. Karşılıklı değiştirmişler. Mutfak için yiyecek alacağı dükkana geldiğinde ise buradan da pirinç, zeytin, bal ve yağ almıştır. Bu dükkan sahibine de bir kuzu vermiştir. Yani bu dükkan sahibiyle de takas yapmıştır. Yusuf Bey eve döndüğünde çocukları heyecanla onu kapıda karşılamış. Çocuklar yeni giysilerini görünce çok mutlu olmuşlar. Ve hayatlarına mutlu bir şekilde devam etmişler.